Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün İslam Tarihi dersinde Cahiliye devri devletlerini işleyeceğiz. Şöyle harita üzerinde öncelikle bir anlatalım. Tarih, Cahiliye devri devletleri kuzey ve güney olarak ikiye ayrılıyor. Kuzeydekiler Tetmürlüler, Nebatiler ve Gassaniler. Bir de burada Lahmililer var. Güneydekiler ise Himyeriler, Sebeliler ve Mainliler burada. Bu şekilde. Şimdi kısaca anlatalım. Kuzey devletleri dedik. Nebatiler, Tetmürler ve Gassaniler diye ayrılıyor. Nabatilerden başlayalım. Nabatiler merkezi Petra'dır. Putperesttirler bunlar. Aynı zamanda Roma İmparatorluğu ile çöl arasında tampon görevi üstlenmişlerdir. Tampon. Medine'de Nabat pazarı da bulunmaktadır. Ne zaman? Peygamber Efendimizin döneminde. Geldik. Tetmür yani Palmira diye de geçiyor. Başkenti Palmira. Günümüze ulaşan birçok görkemli yapı inşa etmişlerdir. Bizans İmparatorluğu tarafından ele geçirilip garnizon şehri olmuştur. Garnizon şehri olmuştur. Bizanslar burada bir kilise yapmışlardır. Halid bin Velid tarafından sulh yolu ile ne yapılmıştır? Fethedilmiştir. Gassaniler Arapların Kahtaniler koluna mensuptur. Hristiyandırlar. Bizans İmparatorluğu'nun uydusu konumundadır. Hazreti Muhammed'in Gassanilere İslam'a davet mektubu göndermiştir. Elçinin öldürülmesi üzerine Mute Savaşı düzenlenmiştir. Aynı zamanda Hireliler, Lahmililer diğer ismiyle geçmektedir. Hireliler tarım, hayvancılık, ticaretle uğraşıyorlardı. Hükümdarı Numan bin Münzir'dir. Başlangıçta putperest, daha sonra Nesturi Hristiyan olmuşlardır. Hireliler döneminde Arap dili, edebiyatı ve yazısı çok gelişmiştir. Hazreti Ebubekir döneminde Halid bin Velid tarafından fethedilmiştir. Güney devletlerine geldik. Güney devletleri ise Main. Main Yemen'de hüküm sürmüştür. Ticaretle uğraşıyorlardı. Sebeliler merkezi Merib şehridir. Tarıma önem vererek su bentleri inşa etmişlerdir. Himyeriler, bu çok önemli, Arapların Kahtaniler koluna mensuptur. Himyeri kralları Tubba lakaplıdır. Tubba. Himyeri kralı Zu Navas Yahudiliği kabul etmeyen Neccarlı Hristiyanları ne yapmıştı arkadaşlar? Uhdud kuyularında, ateş çukurlarında e, bu Neccarlı Hristiyanları çukurlara atıp yakmıştı diri diri. Kur'an-ı Kerim'de de bu Buruç suresi dört ve dokuzuncu ayetlerde geçmektedir.
Şimdi bu görsel, bunu görsele dökelim bu anlattıklarımızı. Daha kalıcı olsun. Genelde sorularda kuzey güney diye ayrılmakta. Yani işte kuzey devletleri hangileri, güney devletleri hangileri. Daha kalıcı olsun diye görsele döktük. Şimdi arkadaşlar kuzey devletleri dediğimiz burada bir dağ şekli çizdim ben. Kuzey olarak bunlar aklımızda kalacak. Güneyde ise yerin altı olarak göreceğiz. Şunlar yerin altı olsun. Bu şekilde yaptım. Kuzeydekiler Hirelilerden başlayalım. Hire ne demekti arkadaşlar? Hire deyince ben de çağrışım yapan şey Hira Dağı. Hira Dağı'ndan biz Hirelileri aklımızda tutacağız. Bunu Hira Dağı diye düşünürsek Hira Dağı'ndan Hireliler aklımıza gelecek. Dağ nerede olur? Yükseklikte, yani yukarıda, kuzeyde ol, kuzeyde diye bunu aklımızda tutacağız. Yani dağ yüksekte olduğu için üstte olarak düşüneceğiz. Ve bu üst olan şey de kuzey çağrışımını yapacak bize. Hireliler. Diğer ismiyle nedir Hireliler? Lahmiler diye de geçiyor. Daha sonra geldik Nabati. Nabati arkadaşlar bitki şeyleri bizde çağrıştırıyor. Nebat diyoruz ya. Nebatlar, bitkiler. Bitkiler olduğu için ben burada bitki şekli çizdim. Yaprak çizdim. Aklımıza ne kalacak yaprağı gördüğümüzde, bu yeşili gördüğümüzde Nabati aklımıza gelecek. Nebattan nabatiler aklımıza gelecek. Şurada gördüğünüz şekil ise bu bir tüp, gazlı bir tüp. Gazlı tüpten bizim aklımıza ne gelecek? Gassani. Neden? Çünkü şurada bir gaz var. Gazlı bir tüp olduğu için gazdan Gassani aklımıza gelecek. Bu şekilde. Daha sonra burada bir tane pet bardak çizdim arkadaşlar. Pet bardak neden pet bardak? Çünkü Nebati'nin başkenti Petra'dır. Nabati bitkisi bu pet bardağın içine girdiği için Nebati'den Petra aklımıza gelecek. Başkenti Petra. Gassani bu tüpten aklımıza gaz, gaz tüpü, gaz tüpünden Gassani aklımıza gelecek. Daha sonra burada Tetmürler de var. Tetmürlerden ise diğer ismi Palmira, yani başkenti Palmira'ydı. Palmira demek e, e, bunun kelime manası şehir demek. O zaman Tetmür'den de Palmira aklımıza kalacak arkadaşlar. Şimdi gelelim bunların komutanları kim? Şuraları fethedenler kimler? Hireliler ile Tetmürleri fetheden arkadaşlar Halid bin Velid'dir. Hireliler ve Tetmürleri fetheden Halid bin Velid'dir. Halid bin Velid Tetmür'ü sulh yoluyla fethetmiştir. Şimdi Tetmür, tedbir aklımıza geliyor arkadaşlar. Tetmir'den tedbir, tedbirli olmak. Bu da şehirse şehirde biz nasıl davranırız? Tedbirli davranırız değil mi? Tedbirden, şehirden tedbir aklımıza geliyor. Şehirde de biz tedbirli davranıyoruz. Tedbirli olmak adına ne yapmışlar? Sulh yapmışlar. Bu şekilde kodluyoruz. Şehirde yani Tetmür'de ne yapıyoruz? Tedbirli oluyoruz. Tedbirli olduğumuz için de sulh yoluyla biz burayı fethetmişiz. Halid bin Velid. Halid bin Velid olduğunu nereden aklımıza getireceğiz?
Elit, bak şurada Halid bin Velid elit bir insan. Elit insanlar nerede olur? Şehirlerde olur. O yüzden de Halid bin Velid'den elit diyoruz. Tedmür'ün o zaman Halid bin Velid tarafından sulh yoluyla fethedildiğini bileceğiz. Alındığını bileceğiz. Hireliler de yine Hira. Bakın bir dağ. Hira ilk insanlar nerelerdeydi? Şöyle dağları falan e, şey yapıyorlar. Dağlarda falan kalıyorlardı. O yüzden dağ da bizde yine ne çağrıştıracak? Eski zamanın şehrini çağrış, çağrıştıracak. O yüzden de yerleşkesini çağrıştırdığı için yine elit insanlar, elit insanlardan Hirelilerin Halid bin Velid tarafından e, alındığını bileceğiz. Dedik ki nabat, nabat bitkilerdi. Şu yeşillikten, nabatiden e, aklımıza nabat gelecek. Bu yeşillik nereye giriyordu? Yani bunu bir e, su olarak düşünürsek, yeşil bir su olarak düşünürsek pet bardağına boşaltıldı. Bu pet bardağından Petra aklımıza gelecek. Bu gaz tüpüydü. Gaz tüpünden gazhane aklımıza gelecek. O zaman biz bileceğiz ki kuzey devletleri hangileriymiş? Hireliler Hira Dağı'nda. Bu Hira Dağı'nda ne var? Bir tane tüp, tüpte e, nabati bitkiler pişiriliyor ve bu e, bitkiler nabati aklımıza gelecek. Kuzey devletlerinden olduğu, tüpün Gassani olduğu aklımıza gelecek. Aynı zamanda şuradaki bu tüpün patlamaması, şehirde patlamaması, yani tedbirli olmamız, bu tüpe karşı, bu gaz bombasına karşı bizim tedbirli olmamız nedir arkadaşlar? Tedmir devleti aklımıza gelecek. Yine sayıyoruz. Hireliler, Nabatiler, Gassaniler ve Tedmirler olmak üzere dört tane bizim e, devletimiz var diyoruz. Geldik Himyeri, e, alt kısma, Güney, Güney devletleri. Güney devletleri ise dağın altını, yani şurayı bir alt kısım, yerin altı diye hayal edelim. Neden? Şimdi burada hem yeri, yerden hem yeri aklımıza gelecek. Yerin altından dedik. Hem yeri, hem yeri, yerden hem yeri aklımıza gelecek. Çünkü bakın burada yer var. Ondan sonra burada mayın bombalarını yaptık arkadaşlar. E, mayın, mayın bombalarından ne aklımıza gelecek? Mayın, mayın gelecek. Mayın bombaları bu şekilde yaptım ki kalıcı olsun. Mayın bombalarından mayın devleti aklımıza gelecek. Mayın, mayınlar neye sebep oluyor arkadaşlar? Patlamaya sebep oluyor. O zaman biz bileceğiz ki şöyle kodlayacağız. Yerin altındaki mayınlar neye sebep oldu? Patlamaya. O zaman bu üçü birbiriyle bağdaştırdık ve ne yaptık? Bunlar yerin altında dedik. Yerin altında ne olur? Mayınlar olur. Mayınlardan mayın. Yerin altı ne demekti? Him yeri, yerden aklımıza gelecek. Sonra bu mayınlar neye sebep oluyordu? Patlamaya. Sebepten sebe aklımıza gelecek. O zaman güney devletleri hangileriymiş? Himyeri, Main ve Sebeller olmak üzere üç tane. Başkentlerini öğrenirsek başkentleri Sebe'nin başkenti Merib'tir. Bakın neye sebep olmuştu bu? Mayınların. Mayınların mayınlar ne yapar? Patlama yapar. Patlamandan Merib erir. Erirler, patlayarak erirler. O yüzden de ne yapıyoruz? Sebe'nin başkenti Merib diyoruz. Çünkü sebep oldu neye? Erimeye sebep oldular. Arkadaşlar bu Kur'an-ı Kerim'de Himyeri Buruç suresinin dördüncü ve dördüncü ve dokuzuncu ayetlerinde bunlar anlatılıyor. Ne yapılıyor? Necran Hristiyanları e, Yahudiliği kabul etmeyince Zunavas bunları ne yapıyordu arkadaşlar? Uhdud çukurlarında, Uhdud çukurların, çukurlarında cezalandırıyordu. Diri diri bunları yakıyordu. İşte bunlar da bizim Uhdud çukurlarımız. İnsanlar burada diri diri yakılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Buruç suresinde bunlar dördüncü ve dokuzuncu ayet-i kerimede anlatılıyor. Bunu bu şekilde arkadaşlar birkaç defa tekrarlayarak kalıcılığı sağlayabilirsiniz. İnşallah verimli olmuştur. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.